Yayın 5-6 oldu. İşte böyle böyle yani amacım zaten bu atlı olayını da yapmamdaki amaç, tekrar söylüyorum. Yok, yayında oynuyor da oyun dondu. Oyun dondu oyun. Az birkaç saniyeliğine dondu.
Zaten şimdi.
Gelen gideni aratır.
Neden yok gibi.
Şu soldaki havadakilere bir dürbün silah bulsam var ya, bir SKS bir dürbün.
Solda nerede? Ha, gördüm.
Aha soldaki havadakiler görmüyor musun?
Gördüm.
Biz inene kadar onlar da internet. Yani kanal büyürse çeşit çeşit etkinlikler yapabiliriz yani. Düşünmediğim şeyler değil.
Hayır öldüm.
Ama bu kadar az kişiyle etkinlik yapmak çok zor. Yani bu da olmayacaktı da işte şu atlanın hatırına böyle oldu. Haksızsam haksızsın deyin yani. Sen nereye atladın ki?
Ben buraya attım ya.
Yani atlayı yapmasaydım bu kadar da izleyen olmayacaktı, ben söyleyeyim. Ama şu TikTok'a bir anlam vermiş değilim ya. Normalde oranın daha bir şeyli olması, izleyici de olması lazım. Ama ve lakin cümbür cemaatin diline düştün sen. Ay, 6 buldum. 6 buldum ben. Bana dürbün söylemene gerek yok. M24 de buldum. M4 de buldum.
Tamam abi ben konuşmayayım o zaman.
Yok hani bulursan diye şey yaptım. 4x falan var burada, istiyorsan alabilirim yanıma.
8 buldum.
Sen 5 katlı da mısın? Ya gelen olmazdı şimdi.
Canım orada ya çatıya düşerken yere düştüm.
Memleket menfaat memleket artık.
Karda buldum.
Tabii bizim de büyümemiz için bir şeyler vermemiz gerekiyor ama şu an cürmümüz biraz küçük ufak olduğu için elimizden bu kadarı geliyor. Büyürsek, kazanırsak tabii ki daha fazlasını yapacağız.
Abi, sal beni abi ya.
Yani mesela sponsorluk falan alırsam turnuva yaparım. Ödüllü.
Ha?
Belki turnuva yapmadan veririm.
Bir dakika abi, telefon çalıyor da geleceğim ben şimdi.
İnşallah. Ben diyenler gittiler ve geri dönmediler. Kadir işin çıktı dedik, çıkacak bak şimdi bak. Benim gitmem lazım. Videoya video atıyorum zaten ya. Çıkartabilirsem yapıyorum zaten. Ünlem YT yaz, şey görürsün video, YouTube kanalını görürsün zaten. YouTube kanalımız da var yani. YouTube kanalımız da var. Twitch kanalımız da var. TikTok kanalımız da var. Tik de var. Hepsi var. Hepsine ulaştık. Nimo'da bile yayın yapıyorum yani arada. Kapı çaldı da kim o? Kim o Emine Nur? Kimin lan? Ha. Tamam. Buz çıkmaz mı ya bir adama? Buz buz. İşte büyümeye çalışıyoruz. Bak kimse katlanamadı. 5 kişiydi, 4'e düştü. 3, 2'ye düştü. 3'e düştü. Şöyle bir 150-200 zaten izlensek diyorum ya, gerisi gelecek. Gerisi kendiliğinden çorap söküğü gibi gelecek. 4. Ben de 3 gözük. Geliyor gidiyor zaten. Şimdi her gelen bir nokta yorum yazsa mesela sadece chat yorumu da yetmiyor. Mesela farklı farklı kişilerin chat'e yazması gerekiyor. Bir kişinin değil de mesela yayındaki 5 kişiden 4'ünün 3'ünün yazması lazım. Ki hani şeye düşsün, önerilen kanallara düşsün. Yani gerçi Ha, aynen yani olabilir. Niye olmaz? Dün onun şeyine kararını vermiştik aslında. Değil mi? Dün yapmıştık onu. Ne demiştik? Şansını arttırabilirsin ama bir kere alabilirsin. Yani yayını arttırmanın yolları şöyle bir şey de var. Kendi Facebook'unuzda ne bileyim <clears throat> minimum sosyal medyanızda paylaştığınız zaman da olur. Gören, oyunu seven, izlemek isteyen gelebilir yani öyle. Ya ben de paylaşayım. Hadi gidelim mi? Paşa alan. Gerçi alan yakınmış. Oo, Vlogging Man hoş geldin. Hoş geldin. Aleykümselam. <clears throat> Çok şükür ya iyi olmaya çalışıyoruz. Yine bir 4 saattir yayındayız bak şu an. 4 kaç saat olmuş? 4 saat 27 dakika olmuş. Erkenciyim ya. Sabah erken kalktım biraz. Şu yayınımı bir yerlerle paylaşayım da. Dur lan adam geliyor sandım ya. Bir saniye. Bak.
Alo.
Alo.
Geldim. Gitmiyoruz mu?
Gideceğiz bir saniye.
Bu maçtan sonra abi ben çıkacağım. Misafirim geliyor.
<laughs>
<laughs> Ne oldu? Niye gülüyorsun?
Ben ne dedim? Ben dedim ki
Bugün intikam günü mü?
Dedim ki şimdi acil telefon geldi diyecek dedim. Ben çıkacağım, işim çıktı diyeceğim.
Ha? <chuckles>
Saat 4 gibi açarsın sandım. Ya normalde işim çıkmazsa saat 2'de falan açıyorum genelde. Ama bugün erken kalktım.
Alo.
Efendim. Dedim mi demedim mi chat? Bir saniye bekle. Tamam geleyim dur. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. İmkanınız varsa Facebook'unuzda, Twitter'ınızda, bilmem bir yerde, minimum bir yerlerde <laughs> yayınımızı paylaşabilirsiniz. Daha çok kişiye ulaşma <clears throat> şansımız var. Yani yayın böyle büyür. Evet. Ben buradaydım.
Abi bir yere kafa atalım mı?
Gideceksin herhalde.
Evet. <chuckles>
Ben biliyorum ya. Tamam, önümüzde San Martin var zaten, doludur.
Tamamdır.
Anlaşma yapalım. Ne yapalım?
He?
Sana demin şu arkadaşı öldürün lütfen.
<chuckles> Beni vuran yok mu? Otel. Aa, otelin değil yanında. Şurada şurada yakın. Şurada hemen. Yakın var.
Gördüm.
Gördüm onu. Şuraya girdi bir tanesi.
Biri baygın.
Çok iyisin. Neredekini baydın? Ha, tamam gördüm.
Konteynerin arkasındakini.
Bir tanesi de markımdaki binadaydı.
Burada burada.
Ha şurada. E bana bir şey bırakmadın. <chuckles>
<clears throat> Öldüremediler seni. Ne yapayım?
Kör olası düşman. Vuramadılar beni bir türlü.
İki tane bomba harcadım lan. Bombam nerede? Bunda da yok. Evet. <laughs>
Helal.
An! Adam şoför koltuğuna geçti la. Aa şurada da adam var bak. Ta orada.
Ben basıyorum onlara. Nerede düşürdün o adam kaldırmaz değil mi? Yetişmez.
Öndeki border var ya orada.
Aha.
Şurada adam. Baygın orada. Geçmediyse solu.
Şu an için görünürde kimse yok.
Kit basacağım.
Aa orada adam. Gördüm geliyor. Allah'ım kolum. Kolum yok ha.
Adamı gördüm, sarıya girdi değil mi şuraya?
Aha.
Bitirmeyeceğim lan adamı. Bu sefer bir güzellik yapacağım, bitirmeyeceğim. Ben bitir.
Aa tam alırken öldü. Tam adamı kaldıracaktım oradan bitirdi.
Bunda da yok.
Bu sarıdaki nereye gitti?
Sarıdaki bilmiyorum da.
Şurada bir tane araba var da nereden sıkıyor göremiyorum. Daha arkamdan gelmiş adam. Abi tut abi tut abi. Pencerede.
Bacakların gözüküyor. Oğlum bunda da mı yok bomba ya?
Alan çok vurmaya başladı. Gidelim mi ki?
Gitmemiz lazım da turuncu tarafından bir yerden sıkıyorlardı.
Tamam, yolumuzun üstünden sıkıyordu ya. Hadi gidelim.
Araba lazım. Önümüzde araba yok. Markımda araba vardı. Gitti mi o? Gitmiş.
Tamam, şu arkadaki arabayı alayım geleyim.
Kaçmışlar. Aa şurada ATV var. Gel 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 gel. Burada daha yakın.
<clears throat>
Buradaki daha yakın.
Oo, alana bak. Beşinci aşama gelecek.
Aha. Ya, ATV hızlı gider.
Ben ölürüm onu. Ben süremem onu. Sen sür.
Aa şey yok. Tekerleri yok. Olsun gider gider gel. Abi dönebilirsek. İtelesene az bir şey.
Nereye gidiyor?
Dönmüyor. Dönmüyor ki.
Hadi olacak olacak.
<laughs>
<laughs> Ya şurada bisiklet vardı. Arabayı alıp gelseydim ya keşke. Beni de öldüreydin.
Aa döndü gel gel döndü döndü. Koşman lazım.
Allah'ım ne yaşıyoruz biz ya.
<laughs> Döndü ama bodozlama dalıyorum artık nereye giderse. Hayır oraya gitme oraya gitme oraya gitme. <chuckles> Efendim? Ya geleceğim. Allah Allah.
Boş ya, boş ver onu. Hadi gel. Ha,
Adamı dinden imandan çıkartıyorlar ya.
ya şey yapacaksan şimdi dört tane var bende, verebilirim.
Kim yok bu arada. Bakayım bir tane var bende.
Zaten onu da basacağım şimdi. Bir tane de ben basacağım. Allah'ım neler çekiyoruz. Şimdi zaten bir tanesi kafamıza sıkacak.
SLM Hasan abi nasılsın?
Aleykümselam, hoş geldin. İyilik sağlık Allah, senden ne haber?
Abi yürürken bir tane salsana ya. Beşinci aşamada basarım.
Hesap niye değiştirdi?
Bir hesap değiştirmedim de yeni bir hesap diyelim. Bak karşı tepeden koşuyorlar, gördün mü?
Artık dağlar cenderme cenderme. Yalnız yetişemeyeceğiz bu kitle biliyor musun?
Şu sağdakiler bizi görmezlerse. Aa, evlerde de var.
Yetişemeyiz ki. Beşinci aşamada baksana nasıl vuruyor.
Hesap değiştirmedim ya. Yeni hesap diyelim. Son bir kitim kaldı.
Yok ben yetiştim. Aa adam karşıda.
Karşı. Onun arkasından oynayacağım.
Arabaya bindiler. Bir kişi daha var. Burada arabanın arkasında. Eline sağlık.
Sen çıkıyorsun herhalde. Hiç kaldırmıyor.
Ayşat maçı sattı. Vallahi bir çıkmam gerekiyor ya. Yoksa biliyorsun çıkmam. Haydi görüşürüz. Alo.
Hadi görüşürüz.
Son bir defa atla yapayım öyle gideyim.
Arabasız gideyim değil mi ya? Yine iş başındasınız. Evet. Her zamanki gibi. Çok oynaklı ya.
Hadi hadi. Helal.
M24 sıkacaktım da baktım çok oynuyor.
Hı hı.
Dedim bunun hakkı 6x. <laughs> M4.
Haydi görüşürüz.
Ah! Ya aman çek yani. Sürekli çek alanı bizden, tamam mı? Kendime güvenli yer bulayım. Nasıl bulacağım? 6 kişi var. Ve ben 1 vs 2 oynuyorum şu an. Bu tepedekileri görmezse şuradan Demiştim işte, bundan bahsetmiştim. Herif baktığım zaman çıkmıyor ki. Ha, oh. Hoppa. Başka var mı bomba lan? Atma oğlum, biraz da bana lazım. Oğlum bitmedi mi bomban ya? Ses de vermiyorlar ki. Şimdi buna arkamı döndüğüm zaman beni alacak. 98 atladım. Oo, helal olsun. Bomba yok mu ya?
1 1 1 herhalde. Burada da. Bunun arkasında ya. Bir bomba yok ki. Oradasın biliyorum, yatacağım da. Bomba yok anasını satayım. Bomba olsaydı iyiydi. Ağacın orada. Oy.